Premium Beat dot com.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda A'dan Z'ye kripto paraları yatırım yapmak isteyenler veya kripto paraları merak edenler için bir video hazırlamaya karar verdim. Öncelikle Bitcoin nedir ve ne zaman ortaya çıktı? Bitcoin otuz bir Ekim iki bin sekiz tarihinde bulundu. Bitcoin aslında dolar, euro gibi alternatifi olmayan para birimlerinin finansal sistemin liderliğinde bir alternatifi olsun diye ve takip edilemesin diye basılmış bir sistemdir. Sizlerin de bildiği gibi herhangi bir banka üzerinden para gönderdiğimizde veya aldığımızda her şey harf harfine kaydedilir. Örnek verecek olursak dolar üzerinden işlem yapıyorsanız gönderdiğiniz para miktarından tutun da gönderdiğiniz kişiye kadar her şey Amerikan Merkez Bankası tarafından kaydedilir. Aynı durum T L veya diğer para birimleri için de geçerlidir. Bunlar bir merkezi sistem tarafından yönetilir, para basılacağı zaman oradan basılır ve bir merkezi tarafından kontrol edilir. Fakat Bitcoin ile kripto paralarda böyle bir sistem yoktur. Tamamen merkezsiz bir sistem vardır ve hepsi bir merkez tarafından yönetilmezler. Bitcoin veya kripto paralar enflasyondan etkilenir mi? Arkadaşlar, Bitcoin ve kripto paralar herhangi bir merkezi sistem olmadığından dolayı ve bir merkezden yönetilmediklerinden dolayı hiçbir enflasyondan etkilenmezler. Kripto paralarda işlemler nasıl kaydediliyor? Bu para birimini yöneten yazılımların başında blockchain geliyor. Blok zinciri anlamına gelen bu yazılım, kripto paraların üretilmesi, satılması, işletilmesi gibi pek çok temel işlemlerini yerine getiriyor. Anonim olarak alınan ve satılan paraların network güvenliği ve yine bu bloklama sistemi tarafından sağlanıyor. Peki blockchain veya diğer adıyla blok zinciri ne demek? Bir kripto paraya dair tüm işlemlerin tutulduğu kayıt defteri demek. En çok sorulan sorulardan bir tanesi. Kimler kripto para üretebilir? Teorik olarak herkesin bilgisayar üzerinde herkesin kripto para üretebileceği söyleniyor. Ancak mining adı verilen veri madenciliği tekniği çok hızlı uygulamak gerekiyor. Bu paraların üretimi mekanizması yoğun olarak Çin şirketlerinin elinde. Bu şirketlerin elindeki yazılımları bireysel olarak, bireysel olarak yapılmayacak şekilde fazla ve hızlı mining yapıyor. Genelde insanlar kişisel üretim yerine hazır olanı almayı daha çok tercih ediyor. En çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Kripto borsasında satın aldığımız paralar nerede saklanır? Blockchain ağında saklanan paralar kişisel dijital cüzdanları üzerinde kontrol edilebiliyor. Cüzdan bilgileri public key adı verilen ağa yazılıyor. Edox gibi yazılımlar cüzdanınızı yönetebiliyorsunuz. Güvenilir bir şekilde paranızın saklanmasını istiyorsanız özel anahtar bilgilerinizi saklamanız ve kimseyle paylaşmamanız ve paranızı güvenilir kaynaklara temin, temin etmeniz gerekiyor.
Kripto paraların fiziksel bir karşılığı var mıdır? Kripto paraların madeni veya banknot gibi somut kullanımı mümkün değil. Ancak bu paranın euro veya dolar gibi para biriminin karşılığı var ve bir kripto paranızı istediğiniz zaman bozdurabiliyorsunuz. Kaç adet kripto para birimi var? Neredeyse her gün yeni kripto para birimi çıkıyor. Bitcoin, Ethereum, Ripple, Litecoin, Dogecoin gibi markaların yanı sıra bin beş yüzden fazla kripto para birimi bulunuyor. Kripto paralar ne kadar güvenilir? Kripto para birimi sağlam bir güvenlik duvarına sahip olsa da anonim özelliği ve insan faktörü nedeniyle bazı hatalar meydana gelebiliyor. Fakat şu anda dünyanın önde gelen insanları ve devletleri, devletleri kripto para birimine destek sağlamaya başladı. Kripto paralar yasal mı, yasa dışı mı? Kripto paralar bazı ülkeler tarafından yasaklansa da A B D, Çin, Japonya gibi ülkelerde kullanımı serbest. Fakat kara para aklama, yasa dışı transfer gibi durumlar nedeniyle yasa dışı olarak da kullanılabiliyor. Ülkemizde İstanbul, İzmir, Ankara'da kripto para A T M'si bulunmaktadır. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Yorumlarınızı yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi günler, kendinize iyi bakın.